Evet arkadaşlar, YouTube'a yüklediğimiz Skyblock 2'nin devamını çekiyoruz. Yanımda yine Mehmet var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Mehmet orada.
Merhaba.
Kaç kere değil.
Merhaba. Merhaba, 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 merhaba.
Videoyu bozuyorsun, onu yapma.
Ben her gün sesini
Evet. Nerede? Şu nerede lan?
Gitsene oradan git. Köy gibi değil.
Ya köy mü lan? Oğlum o köy olamaz ki.
Köy gibi değil.
Köy gibi bile değil.
Benim ağacımı kazma.
Onu ben yani o ahşapları bana atsana, ben başka bir adaya gideceğim.
Hayır.
At.
Hayır.
At, yol yapacağım.
Senin değil la.
Ama ben sana attım.
Ben giderim oğlum, sen hep düşüyorsun.
Yo.
Nereye gideceksin göster.
Şu. Yok lan o değil.
Bir yerde çok ağaç var, oraya gidelim mi?
Bak.
Aynen orada chest var. Gidek mi?
At beni.
Ben giderim. Gidiyorum. Gel. Kanka gidiyor mu?
Hayır.
Nasıl gidiyor?
Daha iyi. Dur dur dur. Ah ben yapacaktım ya. Lan lan kır. Ya.
Kuleti aç ya. Aç şu kuletiyi.
Lan her şeyi alıyor.
Aç. Git kuletiyi aç.
Lan her şeyi almışım, ver bir şey, ne al.
Git kuleti aç. İki tane elma çıktı.
Ben de bir tane.
Al. Bir dakika dur.
Ya.
Ne vuruyorsun lan?
Sen bana vurdun deli.
Hayır.
O zaman ben niye aşağıya düştüm?
Bak bak. Zombi doğmuş iki tane.
Kır o zaman. Ama gelin lan. Aa! Gelin lan dedim yere aşağı düştüm.
Ay diyor. <gasps> Oğlum ay diyor. Aa, ben yine aşağı düştüm dikkatsizlikten.
Kaçıncı dakikadayız?
Sorma. 3,5. Nerede? Kaçta kapatak? Hı?
Ne?
Kaçta kapatak?
11.
Arkandalar.
Biliyorum.
Ölme. Öldü mü sen? İçeri mi? Neredesin lan?
Ben öldüm lan. Oğlum ne öldürüyorsun ya?
Ben mi öldürüyorum oğlum?
Gözükmüyor. Seni öldürmem lazım.
Yok.
Gözükmüyor oğlum ya.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Çık çık.
Devamını da getiririz.
Bay bay.
Tekrar söylüyorum, abone olmayı.